Biraz hırpalandık falan ama değdi lan çocuklar. Manitalar o kadar güzeldi ki.
Ulan pis herif. Kızları sen kestin, cezasını biz çektik.
Bugün bana, yarın sana. Hem kızlar kaçmıyor ki.
Evet lan. Bir düşünsenize beyler. Şu anda yirmi metre gerimizde kırk tane kız uyuyorlar.
Ay yazık. Demek onlar da yorulmuş ha?
Konumuz o değil aptal. Ne diyorsunuz lan? Bir ziyaretine gidelim mi arkadaşların?
Manyaklaşma oğlum, manyaklaşma. Ben beş tane daha şınav çekemem.
Ben çekerim aga. Kötüye kötü. Gerekirse elli beş tane daha çekerim.
Affedersin ama bok çekersin.
Enayiye bak. elli dörde gelince binbaşı yine başa döndürecek haberi yok.
<laughs> Ya ne diyorsunuz oğlum? Bir şansımızı deneyelim mi? Oğlum birbirinden güzel kırk tane kızdan bahsediyorum ben burada.
Tamam da bu saatte nasıl gireceğiz kız koğuşuna? Kapıda nöbetçi var.
Ha. O zaman mecburen kandıracağız nöbetçiyi demek ki.
Kız kılığına falan giremeyiz oğlum. Unut sen bu işi.
Tamam o zaman. Biz de subay kılığına gireriz güzelim.
Subay mı? İyi de subay kıyafetini nereden bulacağız?
Selamun aleyküm. Ben de geçmiş olsuna geldim. Bir şey lazım mı? Bak bende ağrı kesici var, pomat var, kas gevşetici var. Bende her şey var biliyorsunuz yani.
Biz de tam senden bahsetmek üzereydik abi.
Asker! Ne yapıyorsun burada?
Yazık oldu lan, aklı çıktı çocuğun.
Ulan yazık be. Ben bunu tanıyorum lan. Nizamiye'deyken beni dışarıya bırakmamıştı. Ümüğünü sıkıp öldürdü.
Bırak bırak, ne yapıyorsun? Hadi gidelim.
Yürü.
Koş! Koş kalk!
Kalk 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 kalk!
Koş kalk!
Sus kalk kalk
kalk kalk kalk kalk!
Sus sus soru sorma.
Dikkat!
Demek gönüllü olarak askere gelen kızlar sizsiniz ha?
Evet komutanım.
Asker? Adın neydi yavrum senin?
Tankçı Er Melisa Toros Mersin emret komutanım.
Melisa, telefon numaran kaç?
Pardon?
Telefon numaran kaç dedim asker?
beş yüz otuz üç iki yüz otuz bir altmış altı altmış altı komutanım.
Aferin.
Senin adın ne yavrum?
Tankçer Esra Sezer Ankara Emret komutanım.
Ya güzelmiş. Peki burcunuz?
Balık komutanım.
Harbi mi? Benim de.
Balık mı?
Ay inanmıyorum, benim de.
Efendim?
Yükseleniniz ne komutanım?
Yükselenim ne lan benim çocuklar?
Demek adın Arzu.
Evet komutanım.
Peki şu şarkıyı biliyor musun? A benim Arzu kızım. A benim Arzu kızım. Arzu kızım.
Kay! İzin almadan gülme. Bir asker komutanına asla gülmez.
Ama komutanımız şaka yaptı komutanım.
Olabilir. Yine de izin almadan gülme.
Bağırma kızcağıza lan.
Hayda. Ne olmuş burada böyle ya?
İnsanın bir kere uçabilmesi için kanatlarının olması gerekiyor. En başta.
Gördün mü? Yerde, yerde sürünme.
Bu zinciri nasıl bu kadar rahatlıkla çevirebiliyorum biliyor musun?
Eyvah, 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 eyvah. Eyvah.
Ya mesela şu bizim Bedri var ya Bedri. <laughs> Babam olacak yaşta hala binbaşı. <laughs>
Bak şimdi koparıyorum. Oo.
Ay inanmıyorum.
Yok yok şaka şaka.
Ay pis şey.
<laughs> İlk gördüğümde ben de inanmamıştım. <laughs> Ay canım saf bu ya. <laughs>
Vur bakayım bana.
Efendim?
Vur. Bak bileği böyle tutup çevirdin mi çıt diye kırılır.
Ay.
Ne oldu?
Ay, canım acıdı.
Yok öyle askerlikte canım acıdı, manım acıdı falan.
Ee, Taksim'de bulundun mu hiç?
Yo, ben İzmir'deyim.
Ya güzel. Ee, hangi takım taraftarısın peki?
Galatasaray.
Ne? Ben de.
Ya.
Tabii ya, ne sandın?
Neredeler?
Kız koğuşunu teftiş ediyorlar komutanım.
Ya, kaç kişilik bir heyet bu?
Altı kişi sayabildim komutanım. Biri karacı, diğeri havacı olmak üzere iki general, ee, bir amiral, iki S A S komandosu ve bir de bando şef var komutanım.
Bu ne biçim heyetmiş böyle ya?
Tam böyle otobüste geçtik. Asker dur.
Ne oluyor burada?
Eyvah, bir tane daha geldi ya.
Ne oluyor burada dedim? Nedir bu haliniz? Ha? Bu ne rezalet? Asker ocağında bu ne cıvıklık? Yoksa siz kendinizi hala okulda mı zannediyorsunuz?
Ee, yok.
Ha?
Ee, şahsen ben zannetmiyorum. Ee, galiba askerdeyiz. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Bu üniformaları nereden ve nasıl temin ettikleri bulunsun ve derhal gereği yapılsın.
Emredersiniz komutanım.